Ulan şu düştüğün duruma bak ya. Kardeşlerin orada çarpışsın, sen burada böyle.
Mücahit Serdengeçti.
Ta kendisi. Çıkıyor muyum yoksa?
Nasıl?
Bir şeyim yoksa diyorum ben çıkayım he.
İğneden falan mı korkuyorsun yoksa sen?
İğne mi? Ya iğneyle yırtacaksak 10 tane vurun ben gideyim.
Bir yere gidemezsin. Yarın sabah tetkiklerin olacak. Doktor raporundan sonra bakarız. Ama Karabayır'dan bize getirdiğin dosyada acil ameliyat olman gerektiği yazıyor. Yani bir süre misafirimizsin.
Ya ben istemiyorum misafir falan olmak. Kulağımı diyorum size bıraksam, siz tamir etseniz sonra kargoyla bana gönderseniz olmaz mı?
Olmaz.
Vallahi ama.
Vallahi olsa dükkan senin.
Ne yapalım? Başa gelen çekilir artık. Şuraya ben uzanayım o zaman.
Yalnız o yatak dolu. Sizinki diğeri.
E ben geldiğimde kimse yoktu. Hem biri varmış gibi de durmuyor. Neyse tamam. Şöyle geçeyim o zaman.
Geçmiş olsun.
Size de. Gözünü seveyim yapma. Şimdi yapma yani. Bak görevli değilim, bok yoluna gitmeyeyim ha.
Kimsin lan sen?
Ya bir çek şunu, hasta mısın nesin ya?
Ula hasta olmasam hastanede ne işim var?
İnşallah boştur o silah.
Boş. Ben enayi miyim boş silahla gezeyim? Bir daha sakın benden izinsiz odama girme.
Yalnız bu kanı özel muhafaza edeceksiniz değil mi?
Ne özelliği varmış? Bildiğin kan işte.
Hanımefendi, bana şehit oğlu şehit Mücahit Serdengeçti derler. Mermi deliği olsa aksın gitsin sorun değil. Ama böyle şırıngayla falan olmuyor ya.
Beyefendi bir şey soracağım. Siz psikiyatriye gitmek yerine yanlışlıkla buraya mı geldiniz?
Yo.
Ben ameliyattan sonra çıkarım değil mi?
Tabii tabii çıkarsınız. Ben getiririm ameliyathaneye kıyafetlerinizi, giyer gidersiniz.
Oo süper.
Beyefendi şaka yapıyorum. Narkoz yiyeceksiniz. Bugün burada kalırsınız. Ayrıca yarın sabah tetkikleriniz olacak. Belki ameliyat başarısız geçecek, Allah korusun.
Vallahi beni birliğime teslim etmezseniz bu hastaneyi yakmak zorunda kalırım ona göre.
Beyefendi çüş.
Yani lafın gelişi hemşire hanım. Hastaneyi yakmam ama muhakkak bir iki kişiyi hırpalarım.
Ulan sen ne manyak bir şeysin.
Sen de çok tatlı değilsin şimdi dayı.
Sen Mico mu diyorlar sana?
Yok, Keşanlı.
Sen Keşanlı mısın?
Trabzon.
Trabzonlusun da neden Keşanlı diyorlar sana?
Ya dayıcım Trabzonlular Keşan'ı sevemez diye bir kaide mi var ya? Allah Allah. Sen nerelisin?
Ben Malatyalıyım.
Aha. Battal Gazi'nin memleketi. Ne iş yapıyorsun?
Ben gaziyim.
Heh.
Eski bir asker.
Bak şimdi oldu işte. Vallahi seni gördüğümde kanım kaynamıştı biliyor musun?
Allah Allah.
Vallahi.
Ha.
Yeminle. Ah be dayıcım.
Ne?
Bak şu güzelliğe bak ya.